Bugün size ayraç koleksiyonumu göstereyim diyorum. Uzun süredir ben de bakmıyorum. Bir defterim var, sayılarını tuttuğum. Oradan gördüğüme göre 342 ayracım olmuş en son. Uzun süredir ben de bakmadım ayraçlara. Hatta bazı ayraçları unuttum bile. Şöyle içerisinde. Bunlara bugün bakalım tek tek. Evet, çayımı hazırladım. Arka plana da şu sesi de açtım. Başlayabiliriz bence. Önce bunları topluca bir çıkarsam daha iyi olur sanırım. Önce öyle yapalım. Sonra videoyu başlatayım tekrar. Ya da vazgeçtim, bodoslama dalalım. Şuradan başlayalım. Bunlar şey ayraçlar tabii. Kitapların içerisinden çıkan. Son zamanlarda daha çok aslında böyle ayraçlar biriktirmeye başladım. Kitapların içerisinden çıkan, hediye gelen. Şunları ayraç olarak sayıp saymama konusunda emin değilim. Karakter kartları ama genelde saymıyorum. Yine de bunun içerisine koyuyorum. Eskiden aslında ayraç satın alıyordum. Ama şu anda dediğim gibi satın almıyorum. Ya hediye geliyor ayraçlar. Böyle kitapların içerisinden çıkıyor. Ya da işte arkadaşlarımın verdikleri ayraçlar falan. Şunu ben kendim hazırlayıp çıkarttırmıştım. Çok net görünmüyor ama. Yine bu kendimin çıkarttırdığı. Zaten boyut olarak çok ayarlayamamışım bunları. Bunlar biraz böyle kitapların içerisinden çıkan. Daha hızlıca göstereyim şu şekilde. Bazıları kitapların içerisinden çıktı. Bazıları da işte o yayın evlerinden aldığın zaman ekstra gönderdikleri. Yine karakter kartlarını buraya koymuşum. Şunu hızlıca göstereyim. Ama bunları dediğim gibi ayraç olarak sayıp saymama konusunda. Bunlar eskiden aldıklarım. Artık buraya uğramadığımız için. Eskiden böyle güzel ayraçlar veriyorlardı. Arkası da aynı mı? Arkası farklıymış. Artık veriyorlar mı, vermiyorlar mı çok bilmiyorum açıkçası. Bu da böyle bir şey gelmişti. Hediye. Onu da hiç kullanmadım. Biraz bayağı karışık atmışım. Son zamanlarda hiç ilgilenmiyorum. Sadece sayı yazıp geçiyorum. Eskiden daha şeydim. Sürekli sayım falan yapardım. Artık ilgilenmiyorum bu tarz şeylerle. Bunu yine ben kendim çıkarttırmıştım.
İş Bankası'nın ayraçları. Sayım yapmayacağım. 342'ymiş. Öyledir diye düşünüyorum. Bu yine benim kendi çıkarttırdığım ayraçlardan. Bu Japonya'dan gelmişti. Bir ara post crossing yapıyordum. O dönem mektup arkadaşım göndermişti. Kitapların içinden böyle ayraç çıkmasını seviyorum ben. Bir de dediğim gibi son zamanlarda artık parayla herhangi bir şekilde gidip satın almadığım için eskiden dediğim gibi alıyordum. Ama sürpriz olması daha çok hoşuma gidiyor. Kendi aldığım şeyden ziyade. Bunlar yine benim çıkarttırdıklarım. Şunu satın almışım ama nereden acaba? Üzerinde yazıyor ama hala var mıdır bunlar bilmiyorum. Aşağıya gittikçe zaten satın aldıklarım gelecek. Evet, bunlar satın aldıklarım. Bunu mesela direkt Galata Kulesi'nden almıştım. İlk kez Galata Kulesi'ne çıktığımda. Bunları Dost'tan falan almışımdır büyük ihtimalle. Ya da İnsancıl'dan falan almış olabilirim. Bazen böyle dergilerin içerisinden falan da çıkıyor. Bu bir çocuk dergisinin içinden çıkmıştı bunlar. Öyle hatırlıyorum. Bunlar ne? Bunlar Sanrio mu? Bunlar çok eski ama. Yine satın aldıklarım. Bunların arasında hediye gelenler de var büyük ihtimalle. Şu şekilde. Böyle gösterirken ne konuşacağımı da çok düşünüyorum <laughs> aslında. Sadece gösterip geçmek istemiyorum. Bunlar dergiden çıkanlar. Kafka okur. Şunları mesela arkadaşım yapmıştı kendisi. Çok tatlılar. Onun gönderdikleri. Yine aynı şekilde Kafka okur. Biraz burası karışmış hepsi birbirine.
Bu masal serisi vardı bir ara Maya kitabın, onun içerisinden çıkan ayraçlardı bunlar. Hala vardır herhalde. Bu mesela Penguin'inmiş bunlar. Penguen dergisinden. Şunlar yine bir zamanlar yeni yılda kendilerinin vermiş oldukları ayraçlar. Ben çok oluyor ya. 2014'te falan mı kendileriyle o zaman el değiştirmemişlerdi. Orada çalışmıştım. Ondan dolayı da var böyle bir sürü oradan ayracım. Ora diyorum sadece şu an. Bence artık kitapçı bilmiyorum denilebilir mi? Bunlar bence şeyden geldi. Bazen ikinci el kitapçılarda falan çantanın içine atıyorlar ya. Bunlar da yine eski. O zamanlar böyle kutuların içerisine koyuyorlardı bir şey aldığımız zaman. Bu Bambu dergisinin. Color Me. Kaçmış bu? 2015. Kitap yurdunun bunlar. Bu Adımlar Kitabevi. Eskişehir'de olması lazım. Bilge Sahaf. Bazılarını da böyle işte sahaflarda falan çantanın içerisine atıyorlar. Bu Eskişehir Film Festivali'nden. Aa, burası Kafede Kedi. Böyle bir kafe vardı Eskişehir'de. Çok oluyor. 2014 falan olması lazım. Burası bir 3. nesil kahve dükkanıydı Tunalı'da. Bunlar ayraç değil normalde. Ya da ayraç mı bilmiyorum ki. Neyse ben böyle ayraç olarak kullanıyorum. Kafedes kafe. Yine bu Aylak Madam'ın. Hala var mı acaba Aylak Madam? Tabiat Tarihi Müzesi. Yeşilçam. Aslında böyle kafeler yapsa güzel olur. Bu ayakkabı markası neydi ya? Hantogo'nun. Yine kitap ayraçları geldi.
Görüyor musunuz bilmiyorum. Böylece elimdeki kitapları da görüyorum. Bunlar o kadar aşağıdaki bazıları. Yine aylak şeyin. Aylak madam, aylak adam diyecektim. Kızılay'daydı burası da. Özellikle mangalarınkini çok seviyorum. Çok tatlı. Neredenmiş? Bir kitap almıştım sanırım. Onlar mı göndermişti öyle bir şey. Bunlar yine satın aldıklarım. Sert bunlar. Çok güzel şu. Evet, satın aldıklarıma geldik. Eskiden çok fazla satın alıyordum ama ayraç fiyatları da hem güzel ayraçlar vardı hem de uygundu fiyatları bunların. O kadar pahalı değildi. Ay. Bunu bulana kadar bayağı uğraşmıştım. Bir de dalga geçmişlerdi sanırım. Biraz pahalıydı o ayraçlar. Ha, Legami'nin ayraçları. Eskiden Legami'nin bayağı bir ürünü geliyordu Türkiye'ye. Legami İtalya'da olması lazım ama şu an gelse de karakter kartları yine fiyatları çok uygun olmayacağı için alamayız gibi düşünüyorum. Yine şeyler geldi. Umarım net oluyordur. Bunları biraz hızlı geçeyim. Çünkü bunlar zaten kitapların içerisinden çıkan ayraçlar. Sherlock Holmes'ler. Vay be. Şu tarafa koyayım. Şunun devamı. Bunları seviyorum ben ya. Şeyin içinde çok güzel duruyor. Gerçi bu kadar ayracım olmasına rağmen ayraçları kullanmıyorum <laughs> hiçbir şekilde. Peçete falan koyuyorum arada.
Eskiden kitaba uygun ayraç bulur. O şekilde gösterirdim. Bu da bir dönem böyle fantastik bu seriye sarmıştım. 4 kitap gibi başlayıp uzayıp gidince ben de artık bu tarz kitaplar okumaktan sıkılınca bitti. Bunlar benim tezkeresini okuduğum zamanlardan kalma. Tıbbi gerilim seviyordum. Ay pardon. Belki hala seviyorumdur ama şunu şöyle ayrı göstereyim. Bunları satın almışım. Evet. Bunların arasında yine hem kendi aldıklarım var hem hediye gelenler var. Şu hediye gelmişti galiba. En sevdiğim renk mavi olduğu için. Keşke gözlerinden tutmuş, üstüne de mavi yazmışım. Sandık 2. Bu kimdi ya? Cihan Ceylan'ın Sami. Bunu çok okumadım. Aa, ayıcık da varmış. Mavi bir kedi o. Süslü kepeklerden. Bu sanırım bu tarz ayraçlara başladığımda ilk aldığım ayraç buydu galiba benim. Öyle hatırlıyorum. Çok emin değilim. Ayraç koleksiyonu ilk yapmaya başladığım zaman. Şunu SS'ten almıştım. Böyle han gibi bir yer var ya, ismini unuttuğuma inanamıyorum ama ismini unuttuğum bir yer. Sanırım yine şeyin, Legami'nin olabilir bunlar. Evet. Bunları dosttan aldım galiba ya. Çok emin değilim ama. Bu hayvanlara aldığımız zaman yardım mı gidiyordu? Öyle bir şeydi. Şunları İstanbul'daki Rahmi Koç Müzesi'nden almıştım. Önceden gittiğim yerlerden ayraç alıyordum. Nereden acaba?
Bunu sanırım arkadaşım yapmıştı. Hem mavi hem de şirinleri seviyorum diye. Bakalım şurada ne varmış. Yine Odunpazarı evleri. Eskişehir. Bunu da buraya koymuşum abi. Bunu da Tanem almıştı cancağızım yazdığına göre. Şurada şöyle şey ayraçlar var artık. Mıknatıslı. Aa, bunlar şeyden, Japonya'dan gelmişti. Mektup arkadaşım göndermişti. Bunları göstermesi biraz daha zor. Küçük küçük oldukları için. Bunları büyük ihtimalle çoğunu insancıldan falan aldım. Bu da yine Aylin gönderdiği. Piu. Bunu hatırlayanlar. <laughs> Yine bunu göstereyim. Bir ara sürekli Twitter yasaklanıyordu. Bir ara böyle setler satılıyordu. Ayraç setleri. Yine kedolar. İstanbul. Kurbik. Ay çok da net olmuyor ama artık olduğu kadar. Allah kutu açan insanlara bir kere daha şapka çıkardım. Ben bunları geri nasıl toplayacağım bilmiyorum. Düştü içine. O kadar da baykuş sevmem ama o zamanlar çok mu baykuş satılıyormuş? Bir sürü baykuş çıktı. Yani sevmem derken estetik açıdan. Yoksa hayvanla bir derdim yok. Tea time. Şunu göstermiştim.
Tom ve Jerry. Bunları var ya çoğunu unutmuşum ha. Yine İstanbul. Yine hediye gelmişti diye hatırlıyorum. Güzel araçlar varmış önceden. Hala var mı acaba? Artık ayraçlara o kadar bakmadığım için şu arabaları çok seviyordum. Onları topluca göstereyim. Çok tatlılar. Ay salladım. Aa, düşüreceğim şimdi kamerayı. Bu da Mr. Bump diye bir şeymiş. Tam olarak ne olduğu konusunda fikrim yok. Ama sırf mavi diye almışımdır zaten. Çok şirin. Mip mip. Ve bu. Bu kadar sanırım. Şöyle bir yapayım. Bir dakika, bir şey daha göstereceğim. Yani bu kadar uzağa koymam da. Bu da son olarak Metin Akınt'tan gelmişti. Ve tavşikolu bir şey. Çok tatlı. Evet, bu kadardı. Umarım güzel gösterebilmişimdir. Bay bay. Cane.